Ben hasta oldu. Ben, ben bugün kazanayım.
Evet altı yüz elli ya.
Ya.
İşte altı yüz elli tamamlamamız gerekiyor. Makyajını hep böyle yap. Ya ekranda yüzümüz hep çok kötü çıkıyor ya. Bir, bu bir tek Buse güzel çıkıyor ekranda. Ya yemin ederim ki ya. Şevval teşekkür ederim.
Ben de tam tersi. Kendim dışındaki herkesi sev- beğeniyorum.
Allah Allah. Şevval, Şevval aşkım benim bir tanem.
Bir şey var.
Keşke Mert gelse de beni kurtarsa.
Aa, kabul etmiyorum.
Ay evet dedi ki şimdi jeton yükleyeceğim dedi. <laughs> İki katı.
Melisa teşekkür ederim aşkım.
Dilan girecek mi kısmetse olur ha.
Ah, Özlemim geldi.
Oha yani oha ben bayağı şu an ben yokum
Geldin
Gelmiş.
arkadaşlar, şaka mı?
Özlem.
Benim özlemim gelmiş ya. Şevval teşekkür ederiz.
Dilara Dilan, Mert,
İki katı devam ediyor. Özlem nerelerdesin ya?
Özlem bize yenileri sokacak mısın Özlem?
Hı hı.
Dilan Mert'e yine Sen ne zaman dedin Mert'e? Ha söyledi bana Dilan zaten canım ona.
Onu söyledik canım.
Evet.
Dilan ulan Dilan ulan Dilan.
Ne? Ne oldu ya, ne yaptım?
<laughs> Programın ilk günkü şeyine veriyoruz. Duru teşekkür ederim.
Duru teşekkürler. Duru durmuyor. Niye bozuldu
Öyle şey.
Ya neden konuşmayalım arkadaşlar?
ki?
Kötü anlamda söylemedi kız. Siz de abartmayın bir şey yani.
Hayır canım kötü anlamda söylemedi tabii ki de.
Allah Allah. Gelip bir de bana söyledi zaten o anda. Bak ben böyle bir şey hani böyle böyle söyledim ama hani olmasaydı diye söyledim dedi ki olmasaydı normal bir cevap yani.
Evet. <clears throat> Alırız.
Kendine hiç değer vermiyor.
Sıkıntı yok. E, Buse'li P
Gayet.
Dil Dilara beni biz tartışırken birbirimizi engelliyoruz her yerden.
K'larımızı atalım alırız.
Hiçbir yer kalmıyor arkadaşlar.
<laughs> Öyle huyumuz vardır Dilan'la birlikte.
Sen engeli hayra kaldırmadın ama aşkım. Ben de engelini kaldıracağım.
Mert'in bakışı hep öyle.
Ya Özlem ya. Yerim seni. Özlem benim prensesim. Hı hı.
Hmm. Kız Özlem. Ay o Yusuf teşekkür ederiz. Kanka ya şey e, Buse.
Efendim aşkım.
Kuzul kurt. <laughs> Biz bugün robottan izin alırken Buse dedi ki kuzul kurt. <laughs>
Ben küfür olduğunu yeni öğrendim kız, küfürmüş ya.
Yok, o kadar da kötü bir şey değil.
Yani iyi engelliyorum seni demiş <laughs> Başak.
Paşa'nın otuz leveli var, gördün mü?
Oo, Başak Hanım. Başak eve gelsene bekliyoruz seni. Hadi şimdi gel.
Hadi gel.
Hadi gel.
Başak.
Cookie'yi de getir.
Biz mi bir yürüyüş yapsak dışarıda acaba yayını?
Evet, saçlarımı boyadım. Boyattım daha doğrusu.
Saçları kan rengi arkada o kadar.
Oha yalnız ben, ben şu an bayağı hiç P K atmasaymışız olurmuş kanki.
Hayır canım. beş K fark var yani. Çok daha az değil.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Bak yine, bak yine, yine kim onu attı?
Çok teşekkür ederim.
Bekle bir dakika. İlayda diye ha yok değilmiş.
Özlem! Dikkat et Özlem.
Ama şu an kaybediyorum ve ben çok üzgünüm şu an. Ağlayacağım.
Bak, bak, bak.
Çok teşekkür
Aa!
Ya Mert attı
ederim. Aa, ne?
Ya Mert ya kabul etmiyorum.
ya.
Niye Mert atıyor?
Ha, bu böyle olamaz ya.
Kabul etmiyoruz bunu.
Yemin ederim ben bir şey diyeceğim. Aşkım neden son anda yaptın ya? Dur bir daha.
Hayır Mert ya
Özlem, pusu, Özlem eldivenin var mı?
Yalnız yola da yola mo, yabancı mı acaba o ya?
sayılmaz ki. Bu sayılır mı arkadaşlar?
Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Ya biz bugün P K'mızı sadece Buse ile anlaşıp yaptık. Sadece yarım saatlik P K açmak için yaptık.
Evet bu arada.
Dilara.
Buse ile.
Ama bir şey diyeceğim. Bu sen bir şey diyeceğim. Sen diyor ya pusu pusucu diye.
Öyle anlaştık.
Pusu olunca ne oluyor?
Buse olunca sayılmıyor.
Serpil teşekkür ederim.
Senin kocan sana hediye atmış. Biz burada mal gibi kaldık sen.
Elay Belay teşekkür ederim.
O kocana söyle.
Aa, bizim de prensesimiz var, Özlem var.
Ha Özlem var. Bak senin kocan var ya senin o kocan.
yedi K'yız. Şu yayına bakın.
Bak o kocana söyle hediye atmasın.
Ee, e, Busmer teşekkür ederim aşkım. Herkese teşekkür ediyorum. Tek tek söyleyemiyorum. Çünkü burada değişik isimler yazıyor. Öyle ben, ben söyleyemiyorum. Evet.
Aa Dilan'ın butiğine yeni kürkler gelmiş.
Ya bir şey diyeceğim.
Yarın getireceğim Buse.
Dilan. Dilan.
Hı.
Siyah teşekkür ederim. E, şu Dilara'ya söyle bana getirdiği şeyleri geri götürüyor. Başkalarına
Ya
Bak
veriyor.
ben Buse'ye verdim ceketi.
yalan söyleme. Bak yalan söylüyor.
Başkalarına veriyor. Evet ben giyemiyorum.
Ceket Buse'nin.
Bana getir.
Ben sen çok beğenmiştin ya, ben sana gönderdim işte o siyah.
Tamam iki tane vardı. Biri Aynur'a, biri sana getirdim. Seninki benim odamda. Yarın sana vereceğim zaten bavulun içinde.
Bir dakika, aynı model ben kimseyle giyinemem hayatım. Yani çok üzüldüm.
Aynı model değil canım.
Ama onun bu... Ama Dilan sana bugün kürk gönderecek.
Tam gri kürkü göndereyim, çok güzel.
Gri kürkü gönderecek. Ver videosunu izle.
Tam yarın gri kürk giysen de siyah
Tamam o da olur ama ben yine de o deri ceket istiyorum.
var o.
Tamam.
Dilir ben zaten Buse için göndermiştim.
Özlem. Ekran çift tıklayın.
Veremiyor bana Dilancım, veremiyor bana.
Of kanka ne zaman? Bir iki hafta önce, üç hafta oldu yani vereli.
İşte o salak üşüyor, kendi giyiyor, sonra gidiyor odaya götürüyor. Tekrar bavula sokuyor, eve götürüyor.
Hayır bir de Buse'nin montunu giyiyorum üzerine.
Ha bir de o yetmiyor, ha bir de öyle yapıyor. Ben ceket dileniyorum etraftan.
Ben e, çok güzel bir kürk de göndereceğim sana.
Aa. Ay Buse seni çok seviyorum aşkım benim ya.
Ben de seni aşkım ya. Vallahi sen olmasan çekemem herhalde orayı.
Ben de yemin ederim ki sen ve Yeliz.
Ama sen biraz alıklaşıyorsun da.
Farkında
B on iki hayatım.
Sıla.
B on iki çok önemli.
Evet, birazcık unutkanlık, biraz gerizekalılık var bende kanka.
Estağfurullah.
Aa, öyle mi?
Omuzlar dik.
Omuzlar dik o zaman.
Çene yukarıda.
Hı, hı.
<laughs> Birazcık da ego.
<laughs> O, o olmuyor ki bende.
Pozlar da çek.
Gelmiyor bende. Ama ekran çift tıklayın yani, ayıp ediyorsunuz. Dilan'la niye takipleşmiyorsunuz? Kavga edince birbirimizi engelliyoruz arkadaşlar Dilan'la. Bizim rutin kavgalarımız öyle yani. Kanka yarın sabah taksiyle geleceğim ya.
Niye?
Evde hazırlanacağım. Ee, burada işlerim var. Ortaköy'de onları halledeceğim. Öyle geleceğim.
Hmm.
Kahvaltı mı yapsak?
Songül teşekkür ederim. Bir dakika bir daha var görmedim.
Her şey çok erken.
Teşekkür ederim. Ne diyeceksin yarın?
Özlem.
Spor mu yapacaksın?
Arkadaşlar.
Şi- Biraz böyle şıkımsı mı?
Şık olacak.
Jinsu. Ya Dilan giydirecek yarın. Dilan'ın butiğinden giy.
O zaman yarın kürkü getir ben gibi. Kürkü göstersenize.
Tamam, siyah farklı var Dilara. Gri de sana gelsin aşkım.
İkimiz aynı giyinelim.
Aa, gri gelemez.
Neden?
Yarın kargoluyorum onu ya. E, Cuma günü gönderim.
Aa neden? Tamam olur.
Gri olmak zorunda mı? Aşkım, aşkım geldi, kocam geldi. Evet. Bunu yapmaktan hiç vazgeçmeyeceğim.
Bak sen oku bak.
Özlem burada Dilişim.
Bak.
Siyah teşekkür ederim. Ah bir tanem benim ya. Güller serdi yoluma yine görüyor musun?
Yayından sonra seni aramam lazım Buse'cim.
Ara aşkım. Bak şimdi böyle dedin ya ben gerildim. <laughs>
<laughs>
Hani vardır ya kanka konuşmamız lazım mesajın altında bir gerginlik.
Aynen. Aa öyle mi?
Ay ay.
Yoksa yok arkadaşlar, ne yapalım yani? <laughs>
Artık Dilan aşireti yoksa yoktur. Yapacak bir şey yok.
O ne demek ya? Gene ne oldu?
Yani.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben burada şimdi Dilhan Forever biliyorsun her zaman ama
Özlem.
ama bir şey söylemek istiyorum ki unutma ki senin sultan olmak olman için bir hana ihtiyacın yok aşko.
Evet.
Sen her türlü sultansın.
Tabii ki de. Ya
Geldi geldi ya Özlem ya.
Mert bak, Mert atıyor Mert.
Ya teşekkür ederim.
Duru, Duru ya, alalım binleri koş.
Ah, kaybettik bu sefer. Sağlık olsun.
Ha?
Bir, evet. Evet.
Ya!
Evet. Ay ben mi kazandım yine?
Ben kazandım.
Yo, sen kazandın. Bir dakika ne? Nasıl ya?
Aa.
Aa, bir saniye.
Ya bak o kocana söyle gitsin bak. Ey, ben yarın sana o kocana bak neler yapıyorum.
Aşkım ne yapacaksın? Kocam yani gönlü çok bol.
Dilara.
<laughs>
Hareketler yapmayın lütfen.
Arkadaşlar lütfen yayın, yayınlarınızda ergen ergen hareketler yapmayın lütfen.
O ne demek kız? Bana mı dedin?
Yok.
Ergenlik deyince de ben.
Canım sen, iste, sen istesen de ergen olamazsın. Sen o evin en akıllı kadınlarısın.
Aşkım.
Kadınlarından bir tanesisin.
Bence kadınıyım. <laughs> Za.
Yani çok önemli olayların içerisindeyim şu an.
Sen ne yapıyorsun gene acaba?
Ne diyor?
Kuzu kurtum. Of Dilara, yarın bir şeyler yapalım ya.
Bir yazmış sarhoş bu ya. Ben mi sarhoşum?
Aa, Dilara hiçbir zaman ben kafası güzel görmedim Dilara'yı hiç. Yani hep çok dinç, açık zihinli, böyle
Arkadaşlar ne oluyor diğer yayında? Bak şimdi benim ağzımı açtıracaklar.
<laughs> diğer yayın dediğim
Ben yine yani yayın açmış yani yine salak saçma
Oğuzhan ya.
yine ne konuşuyor?
konuşuyor herhalde arkadaşlar.
İlişkinizle ilgili mi?
Diyor ki kimin için çabalıyorum acaba? Evde acaba diyor. Üf, ne kadar ergence cümleler ya.
Kötü bir şey demiyor.
Aynen.
Yemin ederim ki artık o kadar yoruldum ki.
Yani
Buse şahit.
evet. Yani biz de sizinle birlikte yorulduk aşkı. Öyle bir durum da var biliyorsun ki.
Aynen öyle. E- ekip kameramanlar yoruldu, anladın mı?
Yani <laughs> biz de hani olabildiğince desteklemeye, böyle bir şeyleri düzeltmenize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü hani mutlu olmanızı istiyoruz yani. Ama adam zor. Yani o kadar zorluyor ki artık bir şey yapasımız gelmiyor yani.
Ya olmuyorsa olmayacak yani. Çok da çabaya da gerek yok, anladın mı aşkım?
Ya tabii ki öyle ama işte yani burada Dilara'nın duyguları bizim için önemli.
Tabii ki.
Hani arkadaşımız olduğu için.
<laughs> Şey diyormuş, aynı duyguları hissediyoruz.
<laughs> Kesilip duruyor mu yayın? Buse, we love you. I love you too, honey.
Ne?
Thank you. Çok teşekkür ederim Busmer. Evet gördüm. iki milyon oy için çok teşekkür ederim. Hatta her şey Buse İndere mi? Ay bir böyle şey oldu. Kalbim çarptı bir. Neyse kendine gel. Kendine gel.
Benim ünüm herhalde başkalarına fazla geldi diye düşünüyorum. Ee, bak çok kırıcı konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Siz e, evin içinde ve dış, özellikle dışarıda karşı tarafın bana tavırlarını bilmediğiniz için sanıyorsunuz ki karşı tarafın bana karşı hisleri var.
Ama aslında gerçekten yoğun hissi olan taraf Dilara bu arada. Yani bunu tarafsız yorumluyorum.
Evet. Evet.
Kesinlikle arkadaşım diye yorumlamıyorum.
Öyle. Ama
Ama gerçekten öyle. Bunu hepimiz görüyoruz.
ama olmuyor kanka yani. E, ilişkin hangi tarafından tutarsak kopuyor yani, anladın mı? Ve bitir bi- bi- bitirmekten başka bir çaremiz yok. Yani en çok da kendime üzü. Yani en çok da kendime üzü.
Ya öyle bakma olsun, öyle düşünme.
Ali, Ali teşekkür ederim Ali.
E, Yani sadece sen ne- gerçekten ne, ne nerede mutlusun ve ne olursa mutlu olursun. Tamam, ilişkiniz olsa, güzel bir ilişkiniz olsa eminim çok mutlu olacaksın. Bu seni mutlu edecek bir şey ama olmayınca da seni çok üzüyor. Yani bilmiyorum. Biz de ne yapacağımızı, ne düşüneceğimizi şaşırdık. Çok müdahale etmek istemiyorum açıkçası da.
Ya olsun, kiminle olursa olsun beni artık bu saatten sonra zerre ilgilendirmiyor arkadaşlar.
Sen bu bitsin, bunu kapatalım. Sen beni ara.
Tamam, olur aşkım.
Yani konuşalım biz. Senin konuşma ihtiyacın var belli ki.
Yok diyormuş. <laughs>
Zaten bakışlarından öyle anladım gibi de çaktırma.
Yok. Yo, devam edelim aşkım. E, millet kavgası, sevgilisi kavga ederken akşamını P K atıyor, yayın açıyor. Ben de aynı şekil yapıyorum, anladın mı?
Aa, Yola teşekkür ederim.
Özlem ya. Teşekkür ederim aşkım.
Aşkı odaları basmak o yok ya arkadaşlar. Onlar da artık gereksiz.
O, onlar artık eskide kaldı.
Bitti onlar.
Abartmasın yani Dilara da. Hemen geliyorum bir saniye.
Onlar daha bitti. Hadi gel, bekliyorum.
Sanki bizim çok umrumuzda arkadaşlar. Ne kadar rahat konuşuyor karşı taraf ya.
Evet.
İşte hep bu farkındasın değil mi her şey?
Birazdan Twitter'a gelin, attığım tweet'i iyi okuyun, tamam mı? Bir tanelerim. Twitter'a gelin, attığım tweet'e iyi bakın. Tabii ki de kendime e, uyu, gönlüme uygun biri illa ki Rabbim karşıma çıkarır.
<clears throat> Şaka mı yapmış? Ne şakası arkadaşlar? Şaka maka değil.
Ne şakası? Ya, neyin şakası?
Kamera şakası. Şöyle yapayım.
<laughs> Dilara. <laughs> Cümle ne kadar güzel bir şey Buse. Diyor ki bazı erkekler hayatlarında sahip olabilecekleri en iyi kıza sahip olmalarına rağmen gözlerini basit kızlardan <laughs> alamıyorlar.
Bu artı bir, hatta artı bin beş yüz falan doğru kesinlikle.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum.
Dilara üzülmedi arkadaşlar. Niye üzülsün Dilara?
Yo, niye üzüleyim ki arkadaşlar? Niye üzüleyim ki? Ben o evreleri de geçtim.
Bir Dilara Pusa Max ne kadar üzülebilir zaten? üç saniye falan sürüyor. <laughs> Yok. Şaka bir yana üzüldüğünde harbiden üzülüyor. Biz görüyoruz zaten bunu.
Evet, tabii ki de ama yani ya neyin şakası neyin şakası zaten sürekli şaka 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 ne ne bunun şakamatik mi nedir bu anlamadım.
Evet aşkım şey e, P K'lardan kazandığı e, paralarla çalışıyor.
Jeton yükledim. Dur gideyim de hediye atayım.
Tövbe tövbe.
Bu çok iyiydi gerçekten. Arkadaşlar chat'i takma diye bir şey yok. Siz e, Oğuzhan'la <clears throat>
Olmadı kendisiyle. Bunu buradan açıkça ve net bir şekilde ifade edebilirim.
Aa, teşekkür ederim. Busmer aşkım teşekkür ederim. Başak teşekkür ediyorum. Hepinize öpüyorum. Şundan içeyim biraz.
Rol yapıyor ya.
o kadar
Oynuyor. Aynen.
Arkadaşlar programla alakalı bir şey
P K atmak için gelmedim. Ay dur bir jeton yükleyeyim bir dakika. Yazık.
e, yayından sonra yedi dakika sonra attığım tweet'e iyi bakın arkadaşlar.
ben de bakacağım.
Ben sana da yayından sonra arayacağım seni zaten. Göster önce sana göstereceğim.
Net bir şekilde söyleyebilirim.
Merak ediyorum.
Ya arkadaşlar kızların dolduruşuna ge- gelecek bir olay yok. Kimse benim ilişkimi evde de
Dilara.
Ya teşekkür ederim.
dışarıda da karışmıyor.
Dilara.
Gerçekten şuradan seviyorum. İnanılmaz destek oluyorlar.
Of.
Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar.
Ne güzel rol.
Aynen.
Hiç oldurmuyor.
Anca sen primini anca evde yaparsın.
Öncelikle onu söyleyeyim. Biz aksine ev- evde herkes çok destekçi gerçekten ilişkilerine. Hiç kimse yani fitnelemiyor.
Hoş geldin. Ne rol yapma. Neyin dilan pusası ya? Hayırdır? Teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Özlem yerim seni.
Hasret gitti mi?
O kadar kötü ki şu an. Ya arkadaşlar eee, gereken açıklamayı zaten yapacağım. Sizce gereken açıklamayı bekleyin. Şu an konuşmak istemiyorum yayında. Primhan yazmış. <laughs> Gerçekten dışarıda neler oluyor? Ben o evde neler
Da kalıyorum arkadaşlar.
seniz.
O yüzden böyle arada bir şey bakışım şey oluyor. Bu sezon otuz sekizinci bölümde saçım nasıldı ki?
Bana mı diyor P K atalım?
Mert az önce yayındaydı. Başka bir gün açarız onunla da. Bayağıdır açmıyoruz zaten.
Ya ne yüzüğü ya? Yüzük elle diyor. Çocuk bana bir gül almıyor.
Aa,
Ne yüzüğü?
Hiç almadı mı?
Ya hayır ya.
Bir şan dersi alman gerekiyorsa bir şarkı söylerim.
A- aşk, benim aşkım var ortada, sevgim vardı.
Perçemlerim uzadı zaten.
Karşı tarafın yok.
Sadece bugün düştü. Hani normalde ayırabiliyorum ya artık.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gözlerim.
Uf, çok eğleniyorum şu an.
Yüzüğüm burada.
Biri yazmış kahvaltı, peki ne kahvaltısı?
Ya biz kahvaltı yapalım bak.
Yapalım aşkım.
Onu yapalım, onu kızlarla da konuşalım.
Hiç Tayfur geldi Dilan.
Ya benim bebeğim geldi ya. Of. Şey yapalım. Ben de kalırız. Son sabahında çıkarız.
Aynen.
Buse bana gelmişti değil mi?
Evet.
Geldi ya Buse.
Aa,
Geldim senin o minnoş evine. İzin gününde çık gideriz olmadı.
okey. Uyar aşkım bana her zaman.
Ee, rüyamda seninle Mert'in oğlu oluyor. <gasps> Ay oğlan tamam, Allah sağlıklı sıhhatli nasip etsin tabii ki ama e, kız olması tercihimiz tabii ki.
Evet.
Ben kimya okudum.
Kimya mı? Benim kimyam bozulmuş kan. <laughs> Esma teşekkür.
Kanka senin kimyan çok da ben zaten o yüzden diyorum yani.
Hadi gel son P K'mızı atalım.
<laughs> Yapalım.
Sonra arayacağım seni.
Tamam.
Saçma konuşuyor Oğuz. Oğuz mu Oğuzhan mı?
Böyle daha iyi, belki de böyle daha iyi. Berke de P K gelir mi? Vallahi bilmiyorum. Berke eğer hazırsa bizle P K atmaya biz
Ay tıklayın böyle güzel bir pek olsun. Niye hiç çekişmeli geçmiyor?
Ay evet ya, bu ne, elli üçte kaldık.
Evet, bir ilk P K'mız çok güzeldi. Çekişmeliydi ama şu an kaçtı şeyimiz. Bu ne?
Bir yazmış. E, tabii ki yani.
Bir şey diyeceğim. Şey, e, siz yayın mı izliyorsunuz bir yandan?
Ya.
Yo, Dilan keşfette geziyor.
Ha. Bu ses siyah. E, Mert kim içeride kim diyor sen Mert Mert'i göz yaptım. Mert e, tanıyor zaten Dilan'ı yani. O yüzden öyle bir diyalog yok yani. Sandığınız gibi bir şey yok arkadaşlar. O, ortalığı karıştırmayın.
Evet ya.
Ee, ona ilgili harika bir anne olursun. Umarım.
Kırmızı dudak yapamam. Sevmiyorum kırmızı ruj hiç.
Bir yazdı üç hafta sonra oradayım. Dilara bekle.
Şey olur.
Birazdan tweet atacağım zaten. Merak etmeyin.
Leyla'm geldi.
Dilan'ın Leyloş'um. Dilan'ın butiği var. Evet aşkım. Kıyafetleri olay.
Teşekkür ederim.
Yine sana ne oldu Hiroş?
Ne oluyor gene sana Hiroş? Neyin tribine girdin?
Ne oldu? Leyla aşkım. Leyla ya keşke geri dönsen hemen. Neler oluyor evde bilmiyorum.
Keşke. Gerçekten keşke.
Bizi o evde sakinleştiren tek kişi Leyla'ymış. Bunu anladım.
Ama bir daha gelecek olursa eğer asla sakin bir Leyla olacağını inanmıyorum. Çok dolu bir şekilde gelecek yani.
Evet. <clears throat> Dilara Pusa Twitter. Hiç Twitter'da beni takip etmiyorsunuz ha. Bitti mi? Bitti. Ya teşekkür ederiz.
Benim hala e, eyvallahım yok arkadaşlar. Niye böyle bir şey yaratıyorsunuz ki? Sadece ilişkim ilişkide tabii ki de yani seviyorum ve seven biri gibi davranıyorum. Yani bu ne yani eyvallahla ne alakası var?
Kanka yine sen benim gibi davranıyorsun da karşılığını alıyorsun. Keşke ben de karşılığını alsaydım. Keşke ben de programda bana davranılan gibi.
Yo bu arada ben sen senin sinirli halin çok daha farklı fazla da ben senin kadar yükselmiyorum, yüksek değilim yani.
Hayır o anlamda değil. Hani mesela atıyorum siz Mert'le içeride iyisiniz, dışarıda sürekli mesajlaşıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Ben de hiç o, o hiç olmadı ki bugüne kadar.
İşte ondan dolayı siz bu hale geliyorsunuz ama zaten.
Evet. Kafamı karıştıran da bu.
Sorunu çözmek için dışarıda da mücadele ediyoruz. Yani o, o gün o konu kapanmıyor. Yani
Yok, bu sadece gala günü geliyor, olsa da bir şeyler oluyor. Olsan bir anda aşka geliyor. Gala günü.
galalardan galaya diyor.
Galalarda olsan bir anda aşka geliyor.
Bu arada yani onu
Ha evde sürekli görüntülü konuş. Dila, bak biri yazmış ki sen demedin mi biz Oğuzhan'la sürekli evde konuşuyoruz falan.
İlk zamanlar.
İlk zamanlardan bahsediyoruz arkadaşlar.
teşekkür ederim iki milyon için arkadaşlar. Evet çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Burnum estetik değil.
Aşkım
Arkadaşlar her, her ilişkide olur böyle. Güzel günlerde olur, kavgalı günlerde olur. Önemli olan bunları nasıl atlattığınız, bir sonraki adımını daha sağlam atabiliyor musunuz? Bunları görmek bence. Biz her seferinde daha sağlam adımlarla ilerliyoruz kavgalarımızdan sonra en azından. Çünkü zaten kısa süredir tanışıyoruz biliyorsunuz. Yani normal hayata göre kısa bir süre ama biz çok güzel <clears throat> atlatıyoruz diye düşünüyorum.
Ay, siz çok güzelsiniz.
Seviyorsun diye var mı? Yok. Sen de bizim çocuğumuz. <laughs>
Annem. Aşkım teşekkür ederim. Aa beş tane winni al.
Aldın mı?
Ulan Buse.
Farka bak ya.
Ulan Buse.
Farka bak ya.
Ulan Buse.
Olsun, dostluk kazandı diyoruz ve
Evet hadi. WhatsApp'a.
çok teşekkür ederim H A. Herkese çok teşekkür ederim. Şimdi biz gidiyoruz WhatsApp'a.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bugünlük bu kadardı.
Arkadaşlar hediye atanlara çok teşekkür ediyorum. Birazdan açıklama yapacağım. Twitter'dan bakabilirsiniz.
Evet, takipte kalın.
Öpüyorum sizi.
Öptük sizi çok. Aşkım bekliyorum, hadi ara beni.